sekiz numara Gazi Üniversitesi. iki bin yirmi Dünya Üniversiteleri sıralamasında sekiz yüz kırk birinci sırada yer alan Gazi Üniversitesi, Türkiye'deki üniversiteler arasında sekizinci sırada bulunuyor. Forum sitelerinde, Ekşi Sözlük gibi tanımlama sitelerinde üniversite yaşantısı hakkında olumsuz sayılabilecek çok fazla yorum bulunuyor. Bu yorumlara bakarak hareket etmek ne kadar doğru ya da ne kadar yanlış sayılır bilemiyoruz. Fakat forum sitelerinde ve Ekşi Sözlük'te öğrenci aktarımları genel olarak olumlu olan farklı üniversitelerimizde bulunuyor. O yüzden bu yorumları dikkat etmek hayli önemli. Gazi Üniversitesi tam doksan dört yıldır faaliyette olan bir üniversite. doksan dört yıl içinde her fakültenin, her birimin, hatta her binanın bir kültürü oluşur. Gazi Üniversitesi de tam olarak bu şekildeyken geçtiğimiz yıl idari olarak ikiye bölünüyor. Bu bölünme üniversitenin kültürünü nasıl etkiler? Bunu bekleyip görmekten başka bir şansımız bulunmuyor. Fakat okuyan öğrencilerin çoğu her şeyden önce Ankara'da öğrenci olmanın güzelliğinden bahsediyor. Eğer yabancı bir şehirden Ankara tercih edilecekse Gazi Üniversitesi sizi kötü bir noktaya kesinlikle götürmeyecektir. yedi numara Ege Üniversitesi.